Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Çevremiz ve biz. B. Toprak kirliliği. C. Küresel değişim. D. Toprak ve üretim. Şimdi başlığı belirlerken başlığın şemsiye gibi metnin tamamını kapsamasını, e, kuşatmasını istiyordum ben. Bunu göz önünde bulundurarak metni okuyalım. Dünyanın yaşadığı endüstri felaketlerinin üzerinden neredeyse otuz yıl geçmesine rağmen bu felaketler sırasında toprağa karışan zararlı kimyasallar hala yeraltı sularını kirletmekte ve insanlar için tehlike oluşturmaktadır. Çünkü toprağa bırakılan zararlı ve atık maddeler toprağın özelliğini bozuyor. Bu toprağı öldürmekle aynı anlama geliyor. Çünkü toprak temizlenmesi ve eski haline getirilmesi en zor doğal alan olarak bilinmektedir. Bakın hep toprağın öneminden bahsetti. Toprağı kirlettiğimizden bahsetti. Dolayısıyla ben toprak kirliliği desem bu metin için bir şemsiye gibi tamamını kapsayacaktır. Cevabımız Bursa. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. A. İğne yapraklı ağaçlar neden yaprak dökmez? B. Bitkiler besinlerini nasıl üretir? C. Geniş yapraklı ağaçların yaprak dökmesinin nedeni nedir? D. Ağaçlar hangi mevsimler, mevsimde kendilerini yeniler? Bakalım. Sonbaharla birlikte kuzey yarımkürede gündüz süresi kısalır ve sıcaklıklar düşer. Bu durum geniş yapraklı ağaçlar için daha az besin üretebilmek anlamına gelir. Çünkü tüm bitkilerin besin üretebilmesi güneş ışığıyla mümkündür. Şimdi C'nin cevabı var mı? Var. Besinlerini nasıl ürettiğini söyledi. Geniş yapraklı ağaçlar sonbaharda yapraklarını döküp su ve besin gereksinimini azaltır. Geniş yapraklı ağaçların yaprak dökmesinin nedenini söyledi. C'yi eledim. İğne yapraklı ağaçlarsa iğne yaprakları sayesinde daha az enerjiye gereksinim duyduğundan kışın yaprak dökmez. A şıkkında sorulan iğne yapraklı ağaçlar neden yaprak dökmez sorusunun cevabını verdi. Ama D şıkkındaki ağaçlar hangi mevsimde kendilerini yeniler sorusuna bir cevap bulamadım. Dolayısıyla cevabım D şıkkı arkadaşlar. Bu dizelerin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Şükretmek. B. Yalnızlık. C. Doğa sevgisi. D. Umut. Bakalım bu dizeler neden bahsediyor? Kalbim çarpıyor, nefes alıyorum. Gökyüzünü görüyorum, toprağı görüyorum, ağaçları görüyorum. Şimdi burada e, en azından kalbim çarpıyor, nefes alıyorum, gökyüzünü, toprağı, ağaçları görüyorum diyor. Bir şükretme söz konusu arkadaşlar. Yalnızlık ve umut değil, doğa sevgisiyle karıştırabiliriz. Doğayı sevdiğine dair herhangi bir şey söylemediği için C'yi eledim. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Adana şükretmek olacak arkadaşlar.
Bu eleştirmen için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. A. Değerlendirmelerini sıcağı sıcağına yapmadığı. B. Yorumlarında tarafsızlığa dikkat ettiği. C. Kendini değerlendireceği kişinin yerine koyduğu. D. Öznel bir tavırla doğruyu bulmaya çalıştığı. Hangisi söylenemez diyor. Gazeteci şöyle sormuş. Roman eleştiriniz oldukça ses getiriyor. Siz eleştiri serüveninizi nasıl özetlersiniz? Eleştirmen şöyle cevap vermiş. Romanı okurken arada bir o romanı benim yazdığımı düşünürüm. Sonra geri çekilir romana dıştan bakmaya başlarım. Roman bittiğinde söylemek için sözümün demlenmesini beklerim. Yani ben değerlendirmelerini sıcağı sıcağına yapmadığını söyleyebilirim. Demlenmesini bekliyormuş. Devam ettim. E, tarafsızlığa dikkat ettiği demiş yorumlarında. Evet, romana dıştan bakmaya başlarım dediğinde bunu anlıyorum. E, ardından C, devam ettim. E, C, kendini değerlendireceği kişinin yerine koyduğu. Burada kişinin değil, e, romanı eleştirme söz konusu. Dolayısıyla bunu söyleyemem arkadaşlar. D, özel bir tavırla doğruyu bulmaya çalıştı. Evet, e, kendini, kendine ait bir tarz oluşturmuş ve bu tarzda doğruyu bulmaya çalışıyor. E, dolayısıyla D'ye de ulaşabilirim. Cevabım C. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? A. Yazmaktan tedirgin olur musunuz? B. İstanbul'un yazılarınızdaki yerine. C. Yazılarınızı nasıl yazarsınız? D. Konu seçimi sizin için önemli mi? Bakalım, metni okuyalım. Uzun bir yazıya başlamışsam çok iyi. Çünkü her gün yapacak bir işim var demektir. Ben eski usul kağıt kalem kullanırım. Kalabalıklara karışır, yolculuklara çıkar, İstanbul'u adım adım dolaşır. Böylece ön çalışmamı yapmış olurum. Şimdi bu cevap e, hangi sorunun cevabı olabilir? Yazılarınızı nasıl yazarsınız sorusunun cevabı arkadaşlar. Yazılar, yazılarınızı nasıl yazarsınız? Şöyle yazarım. Eski usul kağıt kalem kullanırım. Kalabalıklara karışır, yolculuklara çıkar, İstanbul'u adım adım dolaşır. Böylece ön çalışmamı yapmış olurum diyor. Dolayısıyla bu soru için cevap C arkadaşlar. Diğerleri yukarıdaki cevabın sorusu olmaya layık değildir. Bu dizeler aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa dizelerde ağır basan duygu belirtilmiş olur. A. Özlemini, B. Sevincini, D. Korkunu, pardon C. Korkunu, D. Öfkeni. Bakalım. O denli, o denli çok beklettin. Alıştırdın bekletmeye kendini. Çok zamanlar geçti de geldin. Senden çok seviyorum senin özlemini diyebilirim. Birini özlediğini anlıyorum ben burada. Dolayısıyla özlemini şeklinde bitirirsem de ağır basan duyguyu belirtmiş olacağım. Cevap Adana arkadaşlar.
Bu metne göre Moğolistan'la ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez? A. Denize kıyısı yoktur. B. Karasal iklim özellikleri taşır. C. Ekonomisinin temeli hayvancılıktır. Göçebe yaşamla yerleşik yaşam iç içedir. Hemen bakalım sorumuza arkadaşlar. Engebeli ve dağlık bir ülke olan Moğolistan, Asya kıtasının orta bölgesinde yer alır. Ee, ülkenin denizden ortalama yüksekliği bin beş yüz seksen, ülkenin en alçak noktası ise denizden beş yüz altmış metre yüksekte. Yani denize kıyısı yok. A'yı eledim. Ülkede kışlar çok soğuk, yazlarsa çok sıcak olur. Ee, burada bir karasallık olduğunu söyleyebilirim. B'yi eledim. Nüfusun yaklaşık yüzde otuz beşinin göçebe bir yaşam biçimi sürdürdüğü kırsal kesimlerde ulaşım için genellikle atlar kullanılır. Ee, göçebe yaşamla yerleşik yaşam iç içe diyebilirim. Çünkü yüzde otuz beşi göçebe ise diğer kalan yüzde altmış beşi yerleşik. Dolayısıyla D'yi eledim. Göçebe yaşamdaki yeri nedeniyle Moğolistan'da atlar çok önemli bir yere sahip. Buradaki atlar kendilerine has özellikler taşıyor. Moğolların atlarla ilgili çok sayıda öykü ve şarkıları var. Ayrıca Moğolistan'da her yıl kadınlarla erkeklerin yarıştığı at yarışları düzenlenir. Gördüğümüz gibi C şıkkında verilen ekonomisinin temeli hayvancılıktır gibi bir çıkarım söylenemez. Cevabım C. Bu metne göre Moğolistan'da atların çok önemli bir yere sahip olmasında durumlarından hangileri belirleyicidir? bir. Atların çok sayıda öykü ve şarkıya konu olması. iki. Kadın ve erkekler arasında e, at yarışı e, düzenlenmesi. üç. Kırsal kesimde ulaşım aracı olarak kullanılması. Hemen metnimizi okuyalım. Engebeli ve dağlık bir ülke olan Moğolistan, Asya kıtasının orta bölgesinde yer alır. Ülkenin denizden ortalama yüksekliği bin beş yüz seksen metre, ülkenin en alçak noktası ise denizden beş yüz altmış metre yüksekte. Ülkede kışlar çok soğuk, yazlarsa çok sıcak olur. Nüfusun yaklaşık yüzde otuz beşinin göçebe yaşam, e, biçimi sürdürdüğü kırsal kesimlerde ulaşım için genellikle atlar kullanılır. Göçebe yaşamdaki yeri nedeniyle Moğolistan'da atlar çok önemli bir yere sahip. Buradaki atlar kendilerine has özellikler taşıyor. Moğolların atlarla ilgili çok sayıda öykü ve şarkıları var. Ayrıca Moğolistan'da her yıl kadınlarla erkeklerin yarıştığı at yarışları düzenlenir. bir, iki, üçe şöyle bir göz atalım. bir ve iki, e, atların çok önemli yere sahip olmasında belirleyici bir özellik değil. Atların, e, çok önemli bir yere sahip olmasında Moğolistan'daki hayata, hayatta bir sonucu. Dolayısıyla bir ve iki olanları eleyeceğim. Cevabım yalnız üç. Kırsal kesimde ulaşım aracı olarak kullanıldığı için atlar çok önemli bir yere sahiptir diyebilirim Moğolistan'da. Cevap Bursa arkadaşlar.
Bu sözleri söyleyen kişiyle ilgili A. Korkmaktadır. B. Mutsuzdur. C. Karamsardır yargılarından hangileri söylenebilir? Bakalım. Bir yanımda rengarenk güller, bir yanımda ötüşen kuşlar. Ama ben ne gül kokusu alıyor, ne kuş sesi duyuyorum. Dikenler ne kadar büyük, kuşlar ne kadar acı ötüyor. Yani hep e, olumsuzlukları görüyor. Karamsar diyebilirim. üç kesin olacak. üç olmayanları elerim. A gitti. Devam ettim. İnsanlar birbiriyle konuşmuyor. Hep yürüyorlar. Bu telaş, bu karmaşa gündüzü bile zifiri karanlığa çevirmiş burada. Bakın burada ben mutsuzluk da seziyorum. Karamsarlıkla mutsuzluk zaten birbirinin kardeşi iki duygudur. Ancak korktuğuna dair herhangi bir şey söylenemez arkadaşlar. Bir olanları eledim. Cevabım Ceyhan. Hem mutsuzdur hem de karamsardır. C. Bu bilgilerde keçi boynuzuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Hangi mevsimde meyve verdiğine, B. Meyvesinin besleyici değerine, C. Çiçeklerini açtığı mevsime, D. Nerelerde yetiştiğine bakalım. Keçi boynuzu demiş. Akdeniz'de, Ege'de ve Marmara'nın bir bölümünde yetişen bir ağacın meyvesidir. Burada D şıkkına yer vermiş. D'yi eledim. Bitki ilkbaharda kırmızımsı pembe çiçekler açar. Çiçeklerin açtığı mevsime yer vermiş. C'yi eledim. Bir sonraki yaz mevsiminde olgunlaşan meyveler on otuz santimetre uzunluğunda olur. Ne zaman meyve verdiğini söylemiş burada da. Buraya da A diyeceğim. A'yı eledim. Cevap B olarak çıktı. Diğer cümleye de bakayım. Çok sayıda küçük çekirdeği vardır. Tatları hafif şekerlidir. Meyvesinin besleyici değerine metnin genelinde besleyici değerden bahsetmedi. Dolayısıyla cevabım Bursa arkadaşlar.